Cem Hoca ile beraber iyi bir çıkış yakalamışlardı. Son 8 maçın 7'sini kazanıp birinde berabere kalmışlardı. Bugün de onu sahaya, o performansı sahaya yansıttılar. Sonuna kadar mücadele ettiler. Onları mücadelelerinden dolayı kutluyorum. Böyle maçlarda konsantrasyon eksiği yaşanıyor. Bunu daha önce de yaşadık. İki lig aşağıdaki bir takıma oynarken daha konsantre olmanız gerekiyor Fenerbahçe olsanız da. Bunun zararlarını sahada gördük bugün. Oyuna iyi başlayamadık. Önde karşılama ve baskı anlamında sıkıntılar yaşadık. Bunun da beraber birlikte oynamamış oyunculardan kurulu bir kadroyla başlamamızın nedeni olduğunu düşünüyoruz. Pozisyonu da verdik. Bir iki tanesi de tehlikeliydi. Gol olabilecek pozisyonlardı. Üretkenlik sıkıntısında konusunda sıkıntı yaşadık. Sadece tek bir pozisyonumuz var zannedersem. Onun dışında müdahale etmek zorunda kaldık oyuna ikinci yarı başlarken değişikliklerimiz oldu. Bu bizim enerjimizi biraz daha yukarıya çekti. Biraz daha tempo yapabildik. Ama sonuç olarak baktığımızda yine sonuçlandırma ve üretkenlikte problemler yaşıyoruz. Bunu bir an önce çözmemiz gerekiyor. Uzatmalarda da rakip tabii yoruldu. Çok fazla mücadele ettiler. Kramplar da vardı. Akabinde 2 gol bulduk. Turu atlamasını bildik. Bu anlamda da sevinçliyiz.
Sorusu olan var mı? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.